Geçmişten günümüze Anadolu'nun geleneksel tatları Anadolu lezzetleri mutfağında yaşatılmaya devam ediyor. Burada her gün meşe odunları fırını ısıtıyor. Önceden titizlikle hazırlanan kelleler su konulmadan kromdan yapılmış çelik kabın içine özenle yerleştiriliyor. Sonrasında kor haline dönüşen meşe kömürünün ateşinde saatlerce fırında pişmesi için bekletiliyor. Bekleyiş serüveninin ardından heyecanla fırının kapısı lezzet dünyasına açılıyor. Dumanı üzerinde tüten kelleler fırının ağzında görünüyor. Usta eller iş başına geçip pişen kelleleri kemiklerinden ayırmaya başlıyor. Kemiklerinden ayrıştırılan vitamin deposu etler zengin garnitür eşliğinde taptaze sıcacık pideyle servise hazır hale geliyor. Özellikle kış aylarının vazgeçilmez kemik çorbası da menüde kendine yer bulmuş. Bir kazanın içerisine daha önceden özenle hazırlanan dananın ilikli kaval kemikleriyle parçalı etleri yeteri kadar suyla buluşturuluyor. Doğal antibiyotik deposu çorba kazanı odun ateşinde yanan fırının içine sürülüyor. Bu sayede akşamdan sabaha kadar kemiğin bileşenleri ve et parçalarının güzelce harmanlanması sağlanmış oluyor. Nihayet bekleyiş sona erdi. Fırının kapısı açılıyor ve fokur fokur kaynayan kemik çorbası olanca görkemiyle karşımızda duruyor. Marifetli ellerin kepçesiyle karıştırdığı efsane kemik çorbası kalsiyum açısından zengin, lif ve etlerin birlikteliği ise görülmeye değer güzellikte. Sıcacık efsane kemik çorbası içilmeye hazır. Damak tadına önem verenler Anadolu lezzetlerinde buluşuyor. Deneyin, tiryakisi olacaksınız. Adres İhsaniye Mahallesi, Sivrihisar birinci Caddesi, numara yirmi bir Taksim A, Tepebaşı, Eskişehir. Paket servis telefon sıfır beş yüz otuz beş dokuz yüz yirmi dokuz on dört yirmi sekiz.